Aynen, ben bunu yaparım. Arkadaşlar kazanmaya başladım, bir kez yapabiliyorum. Ve sınırsız mı bu? on dört günlük. on bin materyal. Arkadaşlar dediğim gibi daha iki yüz elli bin. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir takipçimin hesabını dizeceğim. Arkadaşlar hesapta şu an dokuz bin iki yüz doksan üç tane Z A var. Ve bu hesabı bana veren Kenan'a çok teşekkürler. Kenan'ın şu an Instagram'ı ekran herhangi bir yerinde çıktı. Takip edebilirsiniz onunkinde. Bakın arkadaşlar dokuz bin iki yüz doksan üç, hemen bundan e, hızlıca arkadaşlar e, lokum fırsat sandığı alıyorum. Daha fazla hesap dizme videosu için mutlaka like atıp abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar hızlıca şu şekilde on adet kuantum, süper kuantum, of şu, benim hesaptan daha iyi olacak. Gerçi benim çalma hesaptan daha iyi olacak. Bu arada arkadaşlar benim telefon yine yanımda arkadaşlar, kusura bakmayın, hemen ben kapatıyorum. Tamam. Evet arkadaşlar şu an hesap efsane bir şekilde görmüş olduğunuz gibi hızlıca başlıyorum. Öncelikle Zula coinlerden ne veriyor? Tamam arkadaşlar. Tamam. Hızlıca açıyorum çünkü çok uzun bir video olacak. Yani gerçekten keseyim diyeceğim. Neresini keseceğim arkadaşlar, dediğim gibi daha iki yüz elli bin. Oho. Hesap kaç level oldu? Hesap kaç level oldu arkadaşlar? İnanamıyorum, iki yüz elli bin. Kar doksan sekiz T-Rex desen geldi be. Çok iyi hesabın oluyor Kenan. Arkadaşlar Kenan'ın da Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Platin lokum açacağım. Çok güzel şeyler çıkıyor. Harbiden çok güzel şeyler çıkıyor. Süper materyal. Arkadaşlar daha fazla uf, sandalye bir türlü olmadı. Daha fazla Zula videosu için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve sizin de böyle hesaplarınız varsa verebilirsiniz. Instagram benimkini de takip edin. Ben şu an ekranı koymayacağım ama e, efsane deste, bir dakika, efsane deste ne? Mert nokta Ozcan beş arkadaşlar. Ya elmas deste mi veriyorsun? Bir de efsane yazınca ben de şey dedim. Evet arkadaşlar gerçekten hesap efsane olacak diye hissediyorum. Ön eklenti. Biraz da e, belki e, Kenan'a da bırakalım. Kenan'a da bırakabilirim arkadaşlar. Süper materyalden ne veriyor? beş yüz. Açalım hızlıca. Allah çıktık. Arkadaşlar X P kasası dört bin X P. Hadi süper kuantum ne veriyorsun? Hadi süper kuantum açtım. Magnum, Magnum. Hiç güzel değil ama olsun. Bir de bundan açtım. Ne veriyorsun destans normal kuantumu şair. Bir dakika olsun olsun. Şu an kötü verdi de. Süper Vendetta'ları açıyorum arkadaşlar. Hızlıca açıyorum çünkü şu an arkadaşlar telefonu kapattım ama şu an saat dokuz, yani ben bu yayını e, ben bu videoyu ne zaman yüklerim hiç bilmiyorum. M altı D V C çıktı. Yani şu an benim yayında olmam lazım ama video çekiyorum. Bu arada kayıttayız değil mi arkadaşlar? Bandicam'a gelir misin? Evet kayıttayız, iki dakikadır kayıttayız. Şimdi böyle güzel bir video gitmesin. Ç tak. Ee, niye takıldı? Süper Vendetta bir de arkadaşlar çok güzel ya. Luger P sekiz. Ee, şimdi biraz şey açalım. Platin lokum açalım.
Hızlıca açıyorum arkadaşlar seriden Zula kasası. A K S U. Süper. Aa, kalmadı mı? Zula Coin açıyorum. Zula Coin güzel, kırk bin. kırk bin de efsane. beş bin X P. Ee, Süper X P. Z P zannediyorum. altı bin. Ve bir adet yıldız kasası. Süper Vendetta'lardan devam ediyoruz arkadaşlar. İki efsanevi. M P yedi hançer yeşil desen. Güzel. Bıçağı desen yani benim hiç hesabımda. Arkadaşlar benim çalınan hesabımda hiç yoktu diyorum bu arada. Colt bin dokuz yüz on bir Osmanlı. Osmanlı güzel. Bir de Colt bin dokuz yüz on bir yani, e, şey tabanca olduğu için M dokuz yüz iki. M doksan şuraya zannettim bir an ya arkadaşlar. Kuantumları en sona bırakacağım. K T R sıfır otuz beş. Kuantumlardan kesinlikle efsane bir şey çıkacak gerçekten. Videonun burasını hızlı anlatıyorum ama kuantumlarda arkadaşlar yani hiç hızlı anlatmayacağım. Zaten kuantumlar kaldı yanlış bilmiyorsam şu an. Sukut Çöl Shiny ya. Çöl Shiny. Aa, bir dakika şunlar var. dört yıldız. yedi bin beş yüz X P. X P ile Z P'yi karıştırılabilirim arkadaşlar. üç adet sınırsız. Bir dakika. Deagle. Hayır. Açar mısın? Bir de hız sınırsız çıkıyormuş. Tar yirmi bir. otuz günlük ama güzel. Bir aylık. G otuz altı kaplan desen. üç günlük Scar. Tamam. Şimdi asıl olaya geldik arkadaşlar. Videonun buraya kadarını hızlı yapmış olabilirim ama süper kuantum susturucu bir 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 açacağım. Sunucuları değiştirerek K T R sıfır otuz beş olsun. Buna başka bir şey daha çıkmıştık. Bundan bir tane daha açıyorum. Ben bir de Reko'da açmak istiyorum. O V P! İnanamıyorum. Hayırlı uğurlu olsun Kenan. Vallahi güle güle kullan. Arkadaşlar buradan Kenan'a da kalp yolluyorum gerçekten. Çok teşekkürler bana bu hesabı verdiğin için. Daha A K S falan yapacağız. Efsane bir video ya. Vallahi efsane bir video. M P T yetmiş altı S. M P T zannettim. M P T zannettim de M P T değilmiş. Tamam. Olsun. Hadi bakalım. Aç. Glock on sekiz Ejder hem de çok güzel. Güzel arkadaşlar. Efsane bir şekilde gidiyoruz. A V P Quantum Yıldırım. İnanamıyorum. A V P Quantum Yıldırım da çıkardık. Şaka gibi. Glock on sekiz altın bu bende de. Ah be, çalma hesabım ne güzeldi. Sunucu değiştiriyorum. Hadi kırk ikide açacağım. kırk ikide açmıştım, bir kez güzel bir şey çıkmıştı. kırk iki arkadaşlar. Quantum altı adet, yani on iki tane daha Quantum'umuz var. Teş dokuz tamam. Bir dakika. Şundan çıkacak hissediyorum bir. Bir Kar doksan sekiz çıkacak. M dört yüz altmış sekiz A U G X C R L. Yok kırk iki. Arkadaşlar yetmiş beş, yetmiş altı. yetmiş altıya gittim. Açıyorum arkadaşlar.
Sanarken ya K T R sıfır otuz beşte ne alıp veremediğim var ya.
Vallahi anlamıyorum arkadaşlar.
Ne veriyorsun? P P iki bin. Bir dakika, şimdi biraz sunucu değiştirmemiz lazım. En son sunucu seksen sekize gidiyorum. Arkadaşlar buradan süper kuantum açıyorum ve bize A U G yapıştırıyorsun. İzleyin. A U G A üç. Glock on sekiz güzel ama Glock on sekizin üç ayrı kuantumu oldu. Ve Deagle. Oo, Deagle güzel ya. Deagle güzel. Deagle da kullanılır. Aa, bir dakika, materyal varmış. Başka bir şey var mı deste? altı tane daha kuantumumuz var. Arkadaşlar ne çıkıyor? Bir bakmak istiyorum. K T R sıfır otuz beşin bakacağım ya. A P iki tane çıkardık bu arada. Kuantum gümüş, kuantum yıldırım. Arkadaşlar bakın şuna bir bakın ya. dört tane mi? Vendetta yıldırım. Kuantum, kuantum Raptor, kuantum. Raptor ne ya? Raptor ve kuantum cehennem. Yani inanamıyorum, bu kadar şey verme. Başka silah ver Zula. Şimdi bunu dedim ya. Yapıştırdı bana A U G üçü. Evet, hissediyorum. <laughs> otuz altı. A W P'yi çıkardık ama iki tane. Vallahi güzel silahları çıkardık arkadaşlar. Glock on sekizi çıkardık. A R X yüz altmış kuantum oyuncak. Ee, bir dakika, bunları açacağız. Ben iki tane mi ondan açtım? Galiba öyle oldu. Daha A K S yapacağız dediğim gibi arkadaşlar. Hiçbir yere ayrılmayın. L yüz on beş A üç güzel. L yüz on beş A üç kullanılır arkadaşlar. Son bu kuantumu açtım. Ve Scarlet, Scarlet bir dakika. Scarlet de var. Bakın arkadaşlar, özelleştir. Of. Of of of, şuna bir bakın. Efsane oldu. Ve son kuantumu yapıştırdım. Buradan bize güzel bir şey ver. M P dokuz. Tamam. Ödül al. iki adet iki bin yirmi kasası. Tamam. İyi ki buraya girmişim. altı bin zula parası ve altı bin, yani on iki bin zula parası. Platin lokumu açıyoruz. Platin lokum güzel. Platin deste. Platin lokumdan platin deste. Ve combo kasa. Bıçak beş adet. Zaten direkt bir tane garanti efsane. Atmaca. Güzel güzel. Hadi açalım. Hepsini burada açalım ya. Fark etmez. Gölge mekatronik. Gölge mekatronik güzel arkadaşlar. Sırada ne var? Yine gölge mekatronik. Güzel dedik ya. İki kez veriyor. Tekrar vermene gerek yok. Şimdi yine gölge mekatronik. Makate <laughs> mavi. Ve son mu? Galiba son ya, sondan bir önceki. Karambit kırmızı desen. Aa, bitmiş. Tamam arkadaşlar, başka var mı bir bakıyorum. Combo kasamız var, bir de platin destemiz var. on bin. seksen üç bin de Z P'miz oldu. Vallahi çok güzel hesabın oldu ya. Kenan A P şey çıktı. A K S şimdiki. Arkadaşlar Kral A K S. Ee, ne çıkabiliyor bundan? iki kuantum ama bize çıkmaz diye düşünüyorum kuantum. yedi yüz elli bir tane mi A K S yapabiliyoruz? Kaç tane var bizim? Aynen, bir tane A K S yapabiliyoruz. O yüzden güzel şey yapmam lazım. Şanslı A K S. Oo, bunu yapayım. Aynen aynen, ben bunu yaparım. Arkadaşlar kazanmaya başladım. Bir kez yapabiliyorum.
Ve sınırsız mı bu? on dört günlük. on bin materyal. Değil mi? Ödül al ve ayrıl. on bin materyal çıkardık be. İnanamıyorum ya. Arkadaşlar, A K S'den on bin materyal açıyorum. Bununla sen ne artılar basarsın. Of of of. Tamam. Kayıp azaltıcın da var Kenan. Yani kesinlikle bence artı bas. A P, ben senin yerinde olsam A P'ye basardım ya. Harbiden. Bir dakika, A P'yi bir özelleştirelim mi? Üst eklenti tamam. Ön eklenti bu da olabilir ama kuantum yıldırım daha iyi olur. Arkadaşlar baksanıza şu A P'ye. Ondan sonra başka, e, başka Scarlet'e var. Keter otuz beşe var zaten. üç tane. İşte bu şekilde Tarayın bire ne var? Güzel bir şeyler var işte. Arkadaşlar bayağı iyi. Bro on iki, Bro on iki. Neyse ben özelleştirmeleri keşke değişmeseydim. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı.